Hiçbir medeniyetten alışık olmadığımız devasa piramitler, mumyalanan firavunlar ve efsanevi tanrılar. Bunları duymak bile onların ne kadar farklı olduğunu bize gösteriyor. Biraz araştırma yaptıktan sonra bunların birbiriyle bağlantılarını ve bu medeniyetin ölüme olan saplantılarını fark etmemek mümkün değil. Bu öyle bir saplantı ki firavunlarının cansız bedenleri için devasa büyüklükte olan taş piramitler inşa ettiler ve özenle mumyalayıp bu piramitlerin içine sakladılar. Onların ölüm sonrası tek beden kalma inanışları için yaptıkları mumyalama işlemleri sayesinde günümüze kadar birçok eser ilk günkü gibi aktarıldı. Bu eserler ve ipuçlarına bakıldığında cennete giden uzun ve zorlu yolculukta her detayı düşünmeleri ve son derece tedbirli olmaları gerekiyor. İşte bizi büyüleyen ve bu medeniyeti gizemli kılan parçalar birleştiğinde ortaya çıkan tek gerçeğin ölüm olduğunu anlamamak imkansız. Videonun ilerleyen kısımlarında o dönemden Müslümanlık dahil birçok dini etkilediği düşünülen bir Mısır inancından da bahsedeceğim. Ama şimdi o dönemde ölüm denince ilk akla gelen Antik Mısır'ın en korkulan tanrılarından biri olan, sırf kendisine duyulan saygıdan dolayı sekiz milyon köpeğin mumyalandığı, ruhların ve mezarların koruyucusu çakal başlı ölüm tanrısı Anubis ve gerçek hikayesi sizlerle. Ka, Ba ve Ak. Antik Mısır inancına göre ölüm sonrası bedenden çıkan ruh üç parçaya bölünüyor. Bu parçaların yaşamını sürdürmesi de fiziksel bedenin sağlam kalması ve tanınır şekilde korunmasına bağlı. Peki cansız beden sonsuza kadar tek parça halinde korunabilir mi?
Ayrıca korumak da yetmez, tanınır olması gerekiyor. Çünkü Ba her gece bedene geri girecek. İşte bu yüzden ilk önce özenle mumyalayıp sonra lahitlerde ölünün fiziki görüntüsü canlandırılır. Aynı şekilde mezarların sonsuz yaşam evi olarak gözükmesi de bu inanışlara bağlı. Ruh ölümsüz olduğundan yeryüzü onlar için sazlık tarlası diye andıkları cennet öncesi bir durak. İnanışlarına göre bu sazlık tarlası onların ölümden, hastalıklardan ve hayal kırıklıklarından uzaklaştıkları sonsuzluk. İncelenen mezarlıklarda görülen resim ve gravürlere göre sazlık tarlası bir tarım cenneti. Ruhlar cennette Nil boyunca yürür, dünyada hak ettikleri ödülleri toplar, ağaçların gölgesinde huzurlu uyur. Bu da aslında çoğu dinde gördüğümüz cennet kavramına benzer şekilde iyi kalpler için ayrılmış bir ütopya olduğunu gösteriyor. Sazlık tarlasına giden bu yolculuk öncesinde her ruh hakikat salonunda ölüm tanrısının karşısına geçer. Ölüm tanrısı kalplerini altın bir teraziye koyar ve terazinin diğer tarafına beyaz bir tüy koyardı. Bu tüye Maat tüyü de denir. Maat denge ve adalet tanrıçasıdır. Eğer kalp Maat tüyünden daha ağırsa kişinin yaşamının kötülük yaparak geçtiği, adaletli bir yaşam sürmediği anlaşılırdı. Ve kalp teraziden düşünce kalplerin yiyicisi diye anılan bir yaratık olan timsah başlı Ammit tarafından yenirdi. Kalbinin tamamı yenilen ölüler mezarlarında sonsuza kadar aç, susuz ve güneşsiz kalmaya mahkum olurdu. Kalp Maat tüyü karşısında daha hafif olursa kişinin kası yani ruhu yeniden doğması için Osiris'in konseyine sunulur. Ölüm tanrısı ve konseyi kalbin iyi ve dürüst olduğuna inanırlarsa ruhu cennete giderdi.
Antik Mısırlılar ilk hanedanlığın başlangıcından yeni krallığın yıkılışına kadar ölülerini koruyacak, onları onurlandıracak işlemeli mezarlar inşa ettiler. Ayrıca ölen kişiye saygısızlığın kötü kader olduğuna inandılar. Kral ve kraliçelerin çoğu yeraltı dünyasındaki yolculuklarında ve sazlık tarlasında onlara yardımcı olacak malzemeler ve hazinelerle gömüldü. Ne yazık ki yanlarında götürdükleri hazineleri yanlış türden bir ilgi gördü ve çoğu mezar soyguncuları tarafından talan edildi ve zarar verildi. Milattan önce iki bin altı yüz civarlarında ise hırsızları korkutmak için mezarların duvarlarına kara çakal desenleri oymaya başladılar. Bu korkutucu hayvanlar hanedan öncesi kerpiç mezarlarda, altın lahitlerde ve yüksek piramitlerde keşfedildi. Fakat Antik Mısırlılar neden kara çakallarla ölümü ve öbür dünyayı ilişkilendirdi? Çakallar ve köpekler Nil Nehri civarında yaşayan vahşi çöpçülerdi. Antik Mısır'da parası mumyalanmaya yetmeyen kişiler, yani fakir halk, uçsuz bucaksız çöllerde kazılan mezarlara gömüldü. Aç kalan çöpçüler gece kokuyu alarak mezarları kazıp cesetleri talan ettiler. Halk bu çakalların mezarların başında gezdiğini görünce ölüleri koruyacak tanrının daha güçlü ve büyük bir çakal olduğunu düşündü ve mezarları koruma amacıyla eski Mısırlılar Anubis ya da Anpu adıyla anılan çakal başlı ölüm tanrısına adaklar sunmaya başladılar. Onun gücü ve etkisi Antik Mısır'a hızlıca yayılmaya başladı. Eski krallığın son zamanlarında mumyalanmanın keşfiyle Anubis büyük bir güç ve saygı kazandı. Bu saygı ve güç o kadar büyüktü ki mumyalama işlemlerinde odanın içinde Anubis yokken bile maskesini takan rahipler bulunuyordu ve onlara Herişeşta deniyordu. Anubis'in Antik Mısır'da görevleri ve yetkileri hanedanlık dönemlerinde gelişerek büyüdü. Tek görevi ölüleri mumyalamak değil, aynı zamanda onlara bu yolculukta yardım etmekti. Ayrıca Osiris'in mahkemesinde ölülerin kalplerini tartan tartı Anubis'in elindeydi. Anubis bu tartıyı tuttuğu için herkesin sırrını bilirdi. Bu yüzden Anubis'e sırların efendisi de denir.
İnsanlar ölülerin sırrını bildiği için yaşayanların da sırrını bildiği düşüncesindeydi ve bu yüzden de ondan çok fazla korkuyorlardı. Anubis, ölülerin ve mezarların da koruyucusuydu. Her ne kadar görevleri değişse de ona olan saygı ve korku her dönem devam etti. Antik Mısır'da birçok tanrı ve bu tanrıların kendilerine özel tapınakları olmasına rağmen bu kadar korkulan ve saygı duyulan Anubis'in kendine ait bir tapınağı yoktu. Tapınaksız bir tanrıydı. Bunun nedeni tüm mezarların Anubis'in tapınağı sayılmasıydı. Efsaneye göre mumyalama Tanrı Anubis tarafından Firavun Osiris'i korumak ve hayata döndürmek için keşfedildi. Bir başka efsaneye göre de Set, karısı Neftis'le Osiris'in arasındaki ilişkiden ortak bir çocukları olduğunu öğrenmesinin ardından öfkeye kapılıp Osiris'i öldürdü ve paramparça edip Nil nehrine attı. Parçaları bir araya getiren Osiris'in eşi Isis bu parçaları Anubis'e götürdü. Anubis tekrar dirilmesi için parçalarını mumya bezlerine sardı ve Osiris'i tekrar yaşama döndürdü. Erken hanedanlık döneminde bulunan taş yazıtlarda Anubis tam vücut çakal olarak gözükse de ileriki dönemlerde alt bedeni insan, üst bedeni çakal olarak tasvir edilmiştir. Antik Mısır döneminde kalbin tartılması inancı daha sonra birçok dönemde günahların ve sevapların tartılması olarak değişmiş. O dönemden günümüze kadar değişmeyen ve birçok dinde kötü veya iyiliklerden sorumlu tutulan organ ise ne tesadüf ki kalp olarak geçmekte. İyilik yapan birine temiz kalpli dememizin sebebi milattan önce yaşamış olan bu medeniyetten bize kadar geçmiş olabilir mi? Antik Mısır, geçmişten günümüze kadar herkesin merakla baktığı topraklar. Hazineler, ihtişamlı mezarlarda gömülü sonsuz zenginlikler ve daha birçoğu hala o topraklar altında ve çakal başlı Anubis'in korumasında.